Halkın kendi kendini yönetmesi olarak tanımlanan demokraside kişiler düşüncelerini savunup yayma olanağına sahiptirler. Benzer görüşte olan kişiler bir araya gelip örgütlenebilirler. Ülke yönetime söz sahibi olmak amacıyla kurulan örgütler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar cevabımız C, siyasi parti olacaktır. Cumhuriyet Halk Fırkası ile ilgili yukarıda verilenlerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? bir. Mustafa Kemal inkılapları yapabilmek için birlikte uyum içinde çalışacağı insanlara ihtiyaç duyduğundan kurmuştur. Bu doğru. Partinin kurulmasındaki temel hedef budur. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirildi. Bu da doğru. İlk olarak Halk Fırkası'ydı. yirmi dörtte buna Cumhuriyet ifadesi eklendi. bin dokuz yüz altmış yılına kadar ülkeyi tek başına yönetmiştir. Bu yanlış çünkü bin dokuz yüz elli yılı olacaktır. Cevabımız D şıkkı bir ve iki. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız E şıkkı olacaktır. Fevzi Çakmak Atatürk dönemi boyunca Genelkurmay Başkanlığı görevini sürdürmüştür. Siyasete katılmamıştır. Cevabımız E şıkkı. Cumhuriyet Fırkası'nın parti tüzüğünde Cumhuriyet ilkesi, liberalizm ve demokrasi benimsenmiş, dini inançlara saygılı olduğu belirtilmişti. Partinin kurucuları yeniliklerin zaman içinde kendiliğinden gerçekleşmesi gerektiği görüşündeydiler. Bu bilgiye göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası hakkında yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Evet, yeni rejimi benimsememiştir. Buna ulaşılamaz çünkü Cumhuriyet ilkesi parti tüzüğünde yer alıyor. Buna ulaşılamaz bir. Ekonomide devletçilik anlayışına karşı çıkmıştır. Doğru, çünkü parti tüzüğünde liberalizmden bahsedilmiş. Dolayısıyla devletçiliğe karşı çıkıyor. İnkılaplarda zorlayıcılığa tepki göstermişlerdir. Bu da doğru çünkü yeniliklerin zaman içinde kendiliğinden gerçekleşmesi gerektiği görüşünü ifade etmeleri burada da zorlayıcılığa tepki gösterildiğinin bir ifadesidir. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.
Mustafa Kemal'in isteği üzerine hangi partinin kurulması sırasında meclisin çıkardığı bir yasayla askerlik mesleğini yapanların milletvekili olmaları yasaklanarak ordu siyaset dışına çıkarılmıştır? Arkadaşlar bu parti e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. E, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın e, genel başkanı e, Kazım Karabekir olmak üzere kurulmuştu. Rauf Orbay, e, Ali Fuat Cebesoy gibi kurucuları vardı. E, bu maddenin çıkarılmasıyla e, askerlerin siyaset yapmasının önüne geçilmek isteniyor. Cevap B şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal çok partili sisteme geçiş için bir deneme daha yapmaya karar vermiş. Fakat kurulacak partinin mevcut düzen içinde muhalefet etmeli, iktidara geldiğinde Cumhuriyet rejimini ortadan kaldırmaya çalışmamalıydı. Bu amaçla Atatürk nasıl bir yol izlemiştir? Ee, arkadaşlar, e, çok partili hayatla ilgili ilk ortaya çıkan e, parti e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. E, fakat e, bu partinin kurulması e, Atatürk'ün isteğinin dışında gerçekleşmişti. E, Atatürk'ün e, isteğiyle e, kurulan, hatta bizzat kendi arkadaşını kurdurduğu parti e, Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. E, Fethi Okyar'a, e, hatta bu konuda Fethi Okyar'ı ikna etmiştir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabulü sürecinde yaşanan tartışmaların odak noktasını oluşturan konu aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Ee, bu konu arkadaşlar B şıkkında verilen Cumhurbaşkanlarının Cumhurbaşkanı'nın seçimi yenileme yetkisi. Ee, bunun aleyhinde mecliste e, bir e, tartışma e, ciddi anlamda söz konusu olmuştu. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilen partilerin kuruluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. İlk olarak Cumhuriyet Halk Fırkası e, kurulmuş. Daha sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, en, en sonda Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? Evet, bazı üyelerinin Şeyh Said isyanını desteklediği iddia edilmiştir. Doğru. Hatta partinin daha sonra kapatılma gerekçesi olacaktır bu. Takrir-i Sükun Kanunu'na dayanılarak kapatılmıştır. Bu da doğru. Yani mahkeme kararıyla kapatılmıştır Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Ee, Halk Fırkası içinde başlayan muhalefet sonucu ortaya çıkmıştır.
Bu da doğru. Genel Başkanlığı'nı Rauf Orbay yapmıştır. Bu yanlış. Genel Başkanlığı biliyorsunuz Kazım Karabekir yapmıştı. Cevap D şıkkı olacak. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın ilkelerinden hangilerini savunduğu söylenemez. Arkadaşlar, Serbest Cumhuriyet Fırkası e, cumhuriyetçiliği ve laikliği e, benimsediğini zaten belirtmiştir. E, devletçiliğe karşıydı. Serbest Cumhuriyet Fırkası liberalizmi savunmaktaydı. Dolayısıyla cevabımız e, B şıkkı olacaktır. Atatürk zamanında bin dokuz yüz otuzdan sonra e, bir daha çok partili e, rejim denemesi yapılmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisinin olduğu savunulabilir? E, arkadaşlar cevabımız D şıkkıdır. İkinci Dünya Savaşı e, tehlikesi olduğundan dolayı e, sıkıntılı bir süreç yaşanmaktadır. Bu nedenle böyle bir girişimde bir daha bulunulmamıştır. Yukarıda verilenlerden hangilerinde Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın ortak anlayışa sahip oldukları gözlemlenmiştir? Ee, evet e, arkadaşlar, bu iki e, partinin de ekonomi e, politikalarında liberalizmi savunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parti programında aşağıdakilerden hangisi yer almamıştır? Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yasamada ikili meclise geçilmesi e, gündeme gelmiyor. Bu e, bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra e, ortaya çıkan altmış bir anayasasıyla e, ortaya çıkmıştır. E, seksen iki anayasasıyla da ortadan kalkmıştır. on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Doğu illerinde patlak veren isyan hareketi karşısında hükümet yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Doğu vilayetlerinin bazılarında bir ay süreyle sıkı yönetim ilan etti. Başbakan Ali Fethi Bey isyana karşı gerekli önlemleri yeterince almaması üzerine üç Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde hükümet istifa etti. Yeni hükümet kurma görevi aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Cevabımız e, D şıkkı, yani İsmet İnönü olacaktır. E, İsmet Paşa yeni hükümeti kurmuş ve e, Şeyh Said isyanı bastırılmıştır.
Cumhuriyet Halk Fırkası'nın bin dokuz yüz otuz sekiz Olağanüstü Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk'e verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? Bu A şıkkında yer alan Edebi Şef olacaktır arkadaşlar. Ee, İsmet Paşa'ya da Milli Şef ünvanı verilmiştir. Cevabımız A. dört yıl süren Takrir Sükun döneminde yapılan düzenlemeler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Ee, arkadaşlar Takrir Sükun dönemi bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi dokuz e, yılları arasında kalan dönemdir. Ee, dolayısıyla bu e, dönemde E şıkkında verilen yirmi dört Anayasası'nın kabulü diyor. Yer almaz. Cevabımız E. Hakkari bölgesinde Nasturi ayaklanması başlamış ve ordumuz harekete geçmişti. Ayrıca Musul meselesiyle ilgili olarak İngiltere e, Türk hükümetine bir ultimatom vermişti. Her an askeri bir harekatın olma ihtimali e, olduğu bir dönemde iki ordu komutanının görevlerinden ayrılması ordunun moralini olumsuz etkileyebilirdi. Atatürk Nutuk'ta bu gelişmeyi Paşalar Komplosu olarak adlandırılmıştır. Bu, bu komutanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap arkadaşlar E şıkkı, Kazım Karabekir ve Ali Fuat Paşa görevlerinden ayrılıyorlar. Çünkü e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kuruyorlar. Bu nedenle ordudaki görevlerinden istifa etmişlerdir. Mustafa Kemal Paşa Cumhurbaşkanlığa seçilmesinden dolayı konumu ve işlerini gerekçe göstererek Halk Fırkası'nın Genel Başkan Vekilliğine aşağıdakilerden hangisini atamıştır? Cevabımız arkadaşlar İsmet İnönü, yani A şıkkı olacaktır.